Sağ ol, Allah razı olsun.
Dertlerin ne?
Derdim gözüm, göz tansiyonu vurdu, dizi tansiyon vurmuş.
Evet.
Görmüyor. Ha bir de dizlerim yani oturmam, kalkmak çok zor olur.
Göz tansiyonunda ökse otlu bir çay var, şifadır. Düzenli şekilde 3 ay kullan, göz tansiyonun normale gelir. Dizin için kıkırdağı geliştirici, kemiği güçlendirici, sıvıyı normalleştirici bitkiler vereceğiz.
Peki şimdi gözüm görmüyor hocam.
Gözünün görmesi 3 ay içinde düzelir.
Yani görecek mi?
Normalde tıp ömür boyu ilaç der. Ne dediler göz uzmanları?
Öyle ona öyle dedi. Ömür boyu diyor, öyle o damlayı kullanacaksın.
Ömür boyu damla kullanacaksın dediler.
Ha öyle dedi.
Şifalı bitkiler böyle değil. Şifalı bitkileri 3 ay kullanacaksın. Göz tansiyonu ölçtüreceksin. Göz muayenesi olacaksın. Sonucu bana getireceksin. En kronik hastalık bile 6 ayda düzelebilir.
İnşallah.
Merak etme. İsim neydi?
Alaaddin Koca.
Alaaddin Koca.
Evet.
Kocamışın. <laughs> İyileşin, merak etme Allah'ın izniyle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nenemin var mı bir derdi?
Ya valla nerede basın yani migren var ona.
Neyin var?
Migren başında migren.
Migreni var.
He.
Kaç yıldır ağrıyor?
Valla 15 sene de öyle arıyor. Öyle bir migren.
Zerdeçal, biberiye, karabaş otu kullan. Migreni unut, arkana at. Ben de 10 yıl migren çektim. Başım bir ağrıdı mı böyle bulantım oluyordu, kusmam oluyordu. Gözümün önünde noktalar oluyordu. Merak etme anacığım. Bu kapı çare kapısı. Hiç kafanı yorma.
İnşallah.
Bir de eklem romatizması var.
Hocam biz de Muş'tan seni dedi ki senin yanına gelmişiz işte.
Bu ilacı kullanıyor.
Ya 40 yılda kullansan aynı romatizma,
Aynıdır.
Aynı.
aynı ağrı.
Aynı.
Ayrık otu kökü. Merak etme. Bosfelya diye bir bitki var. Kullan, 6 ayda romatizma diye bir şey kalmaz. Rahatlıkla yürür hale gelirsin. Hiç kafanı yorma.
İnşallah. İnşallah.
Romatizma seti vereceğiz. Allah'ın izniyle. Ayvayı yemiş. Edin Oğuz yer. Damarlarda sıkıntı diyor. Yani sağ tarafta evre 3 reflü. Yani bacaktaki kan dolaşımı yeterli değil. Bak üstündeki lekelerden tut yandaki şu şişliklere kadar bak damarlar şişmiş. Bunu Panax çoban çökerten 3 ay içinde tertemiz yapar. 3 ay sonra gidecek Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'ne. Halep oradaysa a rapor burada diyecek. Aynen öyle. Hiç merak etme. Gerekeni yapacağız.
Ben bugün gittim, bunu aldım. Bana dediler ki öğleden sonra gel hocaya göster. Dedim ben bir hocaya gösteririm. <laughs> Arkamdan buraya gelmiş. Kendim de pazarlamacıyım. <laughs> Müşterilerimi bıraktım. Direkt ben sana geldim.
Tıpta bunun ilacı yok. Açık söylüyorum. Modern tıpta bunun ilacı yok. Bu reflü denen akım normalde atar damarlar, toplar damarlar, atar damar götürecek parmak ucuna kadar, toplar damar getirecek. Getiremiyor.
Geri dönüş yapamıyorum.
O kapakların tamiri, damarların tamiri 3 ay. Bana 3 ay müsaade edeceksin. Ne dediysem kullanacaksın.
Hocam ben bu işe inanıyorum. 15 senedir İbn Sina'nın kitabını okuyorum.
Ne güzel. Şimdi de bizim kitabımız olsun.
Şimdi senin kitabını aldım. Ona götüreceğim.
İnşallah.
Şimdi seni çok beğeniyorum.
Allah razı olsun.
Gerçekten beğeniyorum. İlk defa sana geldim. Bak aldım reçetemi direkt masana geldim.
Allah razı olsun.
Dedim hocam bana ne derse onu alacağım. Ama ben aklımda Panax vardı dedim. Kalp damar açıcı en güzeli Panax'tır.
Evet.
O Panax'ları alacağım dedim. Onları kullanacağım. Ama hocam ne diyorsa onu yapacağım dedim. Direktmen.
Ücretsiz bir de madem bu kadar inanıyor, ücretsiz bir fat burner ver, kilo versin. Bir de My Slimmer ver bedava, madem pazarlamacıymış onun pazarlamasını yaptırırım.
İnşallah hocam. Hocam bak kartımı da vereyim.
Allah'a emanet ol. Ver.
Erol Teknik Banyo aksesuarları.
Allah razı olsun.
Tamam. Biz her zaman sizi destekliyoruz ve inanıyoruz.
Geçmiş olsun. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Niye inanıyoruz? Çünkü Allahu Teala her dertlere bir deva vermiştir. Onda bitkidendir. İbn Sina daha doktor neyken bilmezken İbn Sina ameliyat yapmış ya. Kalp ameliyatı yapmış, beyin ameliyatı yapmış. Bir Türk, bir düşünür.
Hem de katkısız ilaçlar.
Yani evet neyle?
Yani
İlan diliyle, ilan dili otuyla hocam biliyor, ilan dili otuyla ameliyat yarasını iyileştirmiş. Koymuş üstüne, sabaha kalmış bitirmiş.
1000 yıldır ders kitabı diye okutuyorlar İbn Sina'yı.
Yani evet.
Artık yeni bir İbn Sina var, merak etmeyin.
Ben gerçekten hocam da biliyor.
Bilen biliyor.
İbn Sina'yla hocam da biliyor.
<laughs>
İbn Sina'yla ders görürler ama İbn Sina'yı da inkar ederler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Nereden geldik?
Esenyurt'tan geliyorum hocam.
Esenyurt'tan.
Benim rahatsızlığım şeker ve kolesterol. 7 senedir şeker, insülin kullanıyorum.
Evet.
Bu sefer de dedik ki Ömer Bey'in bir ilaçlarını kullanalım.
Hani şekerim normalinde 250-280 aşağı düşmüyor.
3 ayda 115'in altına inecek.
İnşallah. Biz de o niyetle geldik.
6 aydan sonra silinecek.
İnşallah yani bu sıkıntıdan biz de kurtulursak yani biz de çok memnun oluruz. Çünkü
Süleyman Bey, dergileri getirelim. Dergi. Kitabımızı da getirelim. Bakın dergilerde şekeri silen binlerce hasta var. Bunlar tamamen doğal, kendi dilinden konuşuyor. Buradan okuyun. İnancınız daha da artsın. Bitkiye düzenli devam edin. Çorba için sebze çorbası pirinçsiz. Cebinizde badem taşıyın. Saatte bir bir tane badem yiyin. Kafanıza da şapkadan <laughs> başka bir şey takmayın. 6 ayın içinde silmezseniz, yakan burada.
İnşallah.